Arkadaşlar herkese merhaba. Sizi kanalda gördüğüme sevindim. Bugün yeni bir videomuz var. Her zaman olduğu gibi Pocket Option platformunda işlem yapıyoruz. Bağlantı sabitlenmiş yorumda olacak, o yüzden katılmayı unutmayın. Bugün 3 gösterge ile çalışıyoruz. Şimdi sizlere bunların nasıl çalıştığını ve nasıl sinyal alacağımızı detaylı olarak anlatacağım. Bakmak. İlk favori göstergemiz Vortex. Bildiğiniz gibi crossover sonrasında kırmızı hareketli ortalama yeşilin üzerinde ise, bu grafikte aşağı yönlü bir trend anlamına geliyor. MACD göstergesine de bakıyoruz. Eğer kesişim de tepe noktada oluyorsa ve fiyat hacimlerimiz düşüyorsa, kırmızı çiziliyorsa veya sıfır işaretinin altındaysa bu da düşüş eğilimi anlamına geliyor. Bir durumda yükseliş eğilimimiz olduğunda durum tam tersi olur. Girdaptaki yeşil hareketli ortalamamız kırmızının üzerinde, ayrıca MACD'de de alt noktada kesişme olacak ve hacimler yukarılara çekilecek. Süpertrend göstergesi bize fiyat eğilimini gösterecektir. Burada trend tarafından yönlendirileceğiz. O halde şimdi ilk durumu bulayım ve hemen anlaşmaya varalım. O halde arkadaşlar, bu varlıkla çalışacağız. Burada bakın MACD göstergesinde en alt noktada bir geçiş var. Hacimler yeşil renkte çizilmeye başlar. Ancak Vortex'te aşağıdaki kesişimi görüyoruz. Şimdilik kırmızı yeşilden daha yüksek. İşte düşüş geliyor. Doğru kararı verip kısa pozisyonlarla açalım. 300 dolar için bu noktada 3 dakika açın ve sonucu bekleyin. Evet arkadaşlar, ilk işlemimiz net artı 276 dolar ile tamamlandı. Burada sizinle yukarıdan anlaşıyoruz, bu mükemmel bir sonuç. Bu nedenle tamamlandıktan sonra bir sonraki döviz çiftine geçeceğiz. Ayrıca arkadaşlar az önce yaptığım gibi tüm işlemlerinizi bölmeniz çok önemli. Burada 50 dolara 6 işlem açtığımı görüyorsunuz. Böylece tutarın tamamını kaybetme riski azalıyor. Öyleyse kâr edelim. Ve bir sonraki varlığa geçelim. Arkadaşlar biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz. Avustralya doları, Amerikan doları. Pozisyon da bu noktada 300 dolar düştü. Durumu analiz edelim. MACD göstergesinde geçiş ve hacimlerde azalma. Hacimlerin her biri bir öncekinden daha düşük çizilir. Hacimler kırmızıdır. Vortex göstergesinde de daralma var. Bu nedenle artık düşüşe açılmak gerekiyordu. Bu işlemlerin tamamlanmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki pozisyon yine saf artı ile bitiyor. Artı ana bakiyemize 240 dolar. Mükemmel sonuç. Tekrar bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. O halde bu varlıkla çalışalım. Burada fiyatımızın maksimum seviyede olduğunu lütfen unutmayın. Yatay direnç seviyesini ayarlıyoruz. Fiyatın her zaman yukarı veya aşağı gitmeyeceğini daha önce defalarca söyledim. Düzeltici anların olması kaçınılmazdır. Ve aynen böyle, düzeltme bu yükseklikte, bu tersine dönüşte 3 dakika boyunca aşağıya doğru açılıyor. Göstergelere bakalım ki burada sadece pozisyon açmadığımı anlayın. Yani MACD göstergesinde hareketli ortalamaların en üst noktada olduğunu, bir kesişme oluştuğunu ve kırmızı hacimlerin çizilmeye başladığını görüyoruz. Ayrıca Vortex'te bu iki hareketli ortalamada daralma var, dolayısıyla burada iki aşağı yönlü sinyal açtık ve sonucu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki anlaşmalarımız sona eriyor. 249 dolar. Dengemizi yeniden temize çıkarıyoruz. Şaşırtıcı sonuç. Şimdi bir sonraki döviz çiftine geçelim. Gördüğünüz gibi burada Vortex göstergesindeki hareketli ortalamaların daha da daralmasıyla karşı karşıyayız ve bu da trendin aşağı doğru devam edeceği fikrini bir kez daha doğruluyor. Bir sonraki varlığa geçelim. Arkadaşlar, biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz. Hadi analiz edelim. Burada fiyat trendi grafiğinde düşüş trendlerimiz var. Lütfen her düşük seviyede bir geri dönüş yaşadığımızı unutmayın. Şimdi fiyat yine minimumda. Henüz macd göstergesinde hareketli ortalamaların kesiştiğini görmedik ancak fiyat hacimlerimiz zaten yeşille çizilmiş, yani her biri bir öncekinden daha yüksek. Şimdi proaktif olarak çalışalım.